Maçı ve galibiyeti sormayacağım. beş bin sayı barajını aştın.
Ya tabii ki çok mutluyum. Ee, özellikle çocukluğumdan beri aslında Fenerbahçe'de oynarken Damir'e çok hayrandım her zaman. Ee, hem sahadaki duruşuna, Fenerbahçeliğine, e, oyununa. Ona yaklaşmış olmak, onunla beraber e, bu sayı barajını aşmış olmak.
Yapmadan duramam ki ya.
Benim için, lan dur be!
beş bin sayı be. beş bin sayı be.
Benim için gerçekten önemliydi. Ee, ama daha atacağım sayılar var <laughs> bundan sonra da. Ee, tabii ki o bir yana. Ee, uzun süredir Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin kaptanıyım. Burada takımım için en iyisini yapmaya devam ediyorum. İşte böyle rekorlar olunca da tabii e, ayrı güzel oluyor. Bugün kazandık. Ee, özellikle son maçta gerçekten istediğimiz basketbol oynuyoruz. Şimdi ufak bir aradan önce Bologna maçı var. O da bizim için çok değerli ve önemli. İnşallah onu kazanır. Ondan sonra biraz dinleniriz.